Gördüğünüz bu yabancı ot canavar otu, Orobanche spp olarak tanımlanıyor. Bunun çiçekleri farklı olabilir. Sarı ve beyaz çiçekli olanı da var. Böyle mavi çiçekli olanları da var. Tam paraziter bir bitkidir arkadaşlar. Tam paraziter bir bitkidir. Bunun kökleri yoktur. Emeçleriyle doğrudan konukçusundan beslenir. Konukçusunu kurutabilecek bir güce sahiptir. Su ve minerallerini tamamıyla bu kökler vasıtasıyla bitkiden karşılar. Yaklaşık 100 bin tohum üretiyor. Bu canavar otu yaklaşık 100 bin tohum üretir ve tohumları da yaklaşık 10 yıl boyunca toprakta kalabiliyor. Bunları gördüğünüz zaman mutlaka imha etmeniz lazım. Kökleriyle beraber. Aksi halde ciddi zararlar verir ve bitkiyi kurutabilir. Şu şekilde böyle toplamanız gerekiyor. Uzak bir yerde bunları yakmanız gerekiyor. Kültürel önlemler olarak almanız gerekiyor. Ama yoğun olduğu zaman sahada üretime ara vermeniz gerekiyor. Ve total bir herbisit kullanarak bunların tohumunu topyekün öldürmeniz, yok etmeniz gerekiyor. Aksi halde en tehlikeli yabancı ottur. Bilmekte fayda var. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.